Yaşlanma tarihe karışacak. Zombi hücrelerini kaybeden bir keşif yapıldı. Araştırmacılar, yaşlanmaya yol açan, zombi hücrelerini ortadan kaldırabileceği düşünülen CUDC-907 molekülünü keşfetti. Tedavide kullanılabilecek CUDC-907 molekülünün keşfini duyurdu. Laboratuvar ortamında yapılan denemelerde CUDC-907 molekülünün zamanla işlevini yitirip dokularda birikerek yaşlanmaya yol açan zombi hücreleri yok edebileceği sonucuna ulaşıldı. Denemelerde CUDC-97'nin genç ve sağlıklı hücrelere birkaç yan etki dışında zarar vermediği tespit edildi. Yaşlanmayı yavaşlattığı, ileri yaş grubunda görülen hastalıkları önleyebildiği bilinen senolitik ilaca atıfta bulunan araştırmacılar, CUDC-97'nin yeni tip bir senoliti olduğu anlaşıldı. Diğer yandan araştırmacılar, CUDC-907 kullanılarak üretilebilecek yeni bir ilacın kanser tedavisi sonrası vücutta arta kalan hücreleri de etkili şekilde ortadan kaldırabileceğini ifade etti. Araştırmacılardan Macip, ilacın hem kansere hem de kanserin yeniden oluşmasına neden olan eski hücrelere karşı mücadele edebileceğini belirtti. Konuya ilişkin hayvanlar üzerinde deneme çalışması yapılması, olumlu sonuç alınması durumunda insanlarda da çalışmalar yapılması planlanıyor. Araştırmanın sonuçları bir dergide yayımlandı. Zombi hücreler. Ölmeyen ancak normal hücrenin işlevlerini de yerine getiremeyen zombi hücrelerin, kireçlenme, damar tıkanıklığı, Alzheimer ve gibi nörolojik dejeneratif hastalıklar dahil yaşlanmayla bağlantılı rahatsızlıklarla ilişkisi bulunuyor. CUDC-907 molekülünün keşfi, yaşlanmanın bir hastalık olarak görülmesine ve bu hastalık için tedavi geliştirmeye yönelik önemli bir adımdır. Yaşlanmanın bir hastalık olduğunun kabul edilmesi, yaşlanmaya karşı daha etkili tedaviler geliştirmek için daha fazla araştırmaya ve finansmana yol açacaktır.